Şu anda yüzlerce, binlerce seçenek arasından bu videoyu seçip izlemeye başladın. Belki beni ilk kez görüyorsun, belki de daha önceki videolarımı izlemiş birisin. Bu yüzden adımın Emir, soyadımın Özdemir olduğunu biliyorsun. YouTube'da okuduğu kitaplar hakkında içerik üreten biri olduğumu, haftanın her cumartesi günü bir video yüklediğimi, ses tonumu, mimiklerimi, jestlerimi biliyorsun. Beni tanıyorsun. Ben zihninde YouTube'a içerik üreten biri olarak varım. Gerçekten var mıyım? Eğer varsam bunu kanıtlayabilir misin? Kanıtın yoksa nasıl emin olabilirsin? Şu anda ekrandan sana bakıp bir şeyler soran bir adam hakkında rüya görüyor olamaz mısın? Sen var mısın? Şayet varım diyorsan bunu nasıl kanıtlarsın? Yoksa duyularına mı güveniyorsun? Duyuların seni yanıltıyor olamaz mı? Ya fiziksel gerçekliğin sadece kavanozun içindeki bir beyinden ibaretse? Ya hayatım dediğin hayatının tamamı bu kavanozun içinde geçmiş ama sen kavanozun içinde olduğunun farkında değilsen? Ya her sabah gördüğün gökyüzü mavi değilse, hatta gökyüzü diye bir şey hiç var olmadıysa, tüm bu şeyler kavanozun içindeki beyninde canlandırdığın yahut canlandırılıp sana sunulan bir rüya, bir simülasyon, bir sanal gerçeklikse gerçekten var mısın? Sana var olduğunu düşündüren ne? Evet, devam etmeden önce saçlarıma ne olduğunu merak edenler için kısa bir es vereyim. Sağlık ve afiyet üzerinize ve üzerimize olsun. Eşim meme kanseri oldu. Yaklaşık 2 aydır bir tedavi sürecinin içerisindeyiz. Tabii kanser tedavilerinde saç dökülmesi gibi bir takım yan etkiler de oluyor. Ben de eşime destek amaçlı komple kazıttım. Yani muhtemelen bir süre Kratos gibi gezeceğim. Boy, feed us, I do not know. 9 canlı da olabilir. Bu vakta desinler kava kediler, girdi avamıza yava dediler. <laughs> Yani böyle, yani hayat devam ediyor. Yani elbette üzülmüyor değiliz ama oturup ağlamanın da kimseye bir faydası yok, değil mi? Neyse, Allah kerim diyelim, videomuza devam edelim.
Düzeleceğiz inşallah be.
René Descartes yaklaşık 400 yıl öncesinde bu gibi sorular soruyordu kendisine. Tabii simülasyon, sanal gerçeklik demiyordu fakat gerçeklik denen şeyi en ince ayrıntısına kadar irdelemişti. En nihayetinde düşünebildiği için var olduğu kanısına vardı. O meşhur söylem işte böyle ortaya çıktı. Düşünüyorum, öyleyse varım. 17. yüzyıl dünyadaki dengelerin değişmeye başladığı, eski otoritelerin sarsıldığı, farklı düşünceler ve bir takım felsefi akımların sahneye çıktığı bir çağdı. Descartes böyle bir dönemde inzivaya çekilip bildiği tüm şeyleri, gerçekten bildiği tüm şeyleri sorgulamaya karar verdi. Bu sorgulama sürecinin kendisi ve etrafındakiler için hiç de kolay olmayacağının, hatta bazı insanların hiçbir söylediğini anlamayacaklarının farkındaydı. Bu yüzden şöyle diyordu: Benimle birlikte ciddi bir biçimde tefekküre dalmaya, zihinlerini duyulardan koparmaya ve onu her tür ön yargıdan tümüyle azade kılmaya hazır ve istekli olmayanların kitabımı okumalarını asla tavsiye etmiyor. Söylediğim koşullara uyan insanların da çok fazla sayıda olmayacaklarını Biliyorum. Evet, Descartes haklıydı. Çünkü söyleyecekleri her ne kadar yıllar yılı konuşulacak olsa da bazı eleştirilerin de hedefi oldu. Çünkü o hakikati arıyordu ve hakikati ararken de kullandığı metodoloji bugüne kadar bildiği her şeyden şüphe etmekti. Bu öylesine bir şüphe olacaktı ki sadece başlangıç noktası gözümle gördüm, kulağımla duydum dememizi sağlayan duyularımız olacaktı. Descartes şunu diyecekti. Bugüne kadar en doğru ve güvenilir olarak kabul ettiğim her şeyi duyulardan ya da duyular yoluyla öğrendim. Bazense bu duyuların aldatıcı olduğunu deneyimledim. Öyleyse, bak, bak akıl yürütmeye bak. Öyleyse bizi bir kez aldatmış olan şeylere asla tam anlamıyla güvenmemek ihtiyat gereğidir. Peki bizi bir kez aldatmış olan duyulara asla güvenmemek ne demektir? Descartes bununla neyi kasteder? Aslında gözümüzle gördüğümüz her şeye güveniyoruz. Çünkü görmek eşittir inanmak oluyor çoğu zaman. Fakat bir şeyi gözünle gördün diye o şeyin var olduğu, hatta bir şeyi göremiyorsun diye o şeyin var olmadığı anlamı çıkmıyor. Zira çölün ortasında susuz kalan bir adamı kuyular ve sular görmediğine kim ikna edebilir? Ya da yer çekimini göremiyorum deyip yer çekiminin varlığını kim inkar edebilir? Yani demek ki bir şeyi gözünle gördün diye var olduğu yahut göremiyorsun diye var olmadığı anlamı çıkmıyor. Descartes duyularımız bizi yanıltıyor derken bunu kastediyor.
Bu iskemlenin olmadığını bana ispatlayın.
Hangi iskemle?
Kendi örneklerinde çıplak gezip üzerinde altından kaftan olduğunu sanan, çok yoksul olmasına rağmen kendini kral zanneden akıl hastalarına da değiniyor. Fakat onların akıl hastası olduğunu kabul ediyor. Bunlar delidir diyor. Ama işin içerisine rüya meselesi girdiğinde durum biraz daha komplike bir hale geliyor. Çünkü rüya sırasında yaşanan deneyim tıpkı şu anki deneyimimiz gibi. Yani sadece sabah uyandıktan sonra aa rüyaymış diyorsun. Yani şunu düşün. Direkt kendimden örnek vereceğim. Ben şimdi 36 yaşındayım. Doğdum, büyüdüm, yolun yarısına kadar geldim. Yani okul okudum, askere gittim, evlendim, oğlum oldu. Çok acı şeyler yaşadım. Çok tatlı anılarım oldu. Kısaca dolu dolu bir hayat yaşadım. Ama tut ki tüm bu yaşananlar bir rüyaymış. Hani şöyle bir geyik var ya, hani gözünü bir açıyorsun, televizyonda Bugs Bunny oynuyor. İşte koltukta uyuyakalmışsın. İşte 5-6 yaşındasın ve hayatım diye gördüklerinin hepsi aslında bir rüyaymış. İşte Descartes'in konuyu getirdiği yer de burada, yani ikisini nasıl ayırt edeceksin? Eğer rüyada gördüğünle uyanıkken gördüğün arasında bu kadar benzerlik varsa, hani değil mi? Öyle rüyalar var ki insan gerçek mi değil mi şaşırıp kalıyor. Hangisinin gerçek olduğunu nasıl ayırt edeceksin? Descartes şöyle devam edecek. Bu düşüncemin üzerinde biraz durunca uyku haliyle uyanıklığı birbirinden net bir biçimde ayırt etmemizi sağlayacak kesin bir gösterge ya da yeterince belirgin bir işaret olmadığını öyle açıkça görüyorum ki şaşırıp kalıyorum. Hatta şaşkınlığım o kadar büyük ki neredeyse beni uyuduğuma ikna edecek. Şimdi elimizde şunlar var. Duyularımıza güvenemeyiz çünkü yanıltıcı olabilirler. Rüya ile gerçeği ayırt edebileceğimiz kesin bir ayrım yok. Yani şu anda asla rüya görmüyorum. Deneyimlerimin hepsi gerçek denilebilecek. Kesin bir yargıda da bulunamıyoruz. Yani dolayısıyla evet, şu anda bir rüyanın içinde olabilirim. Gördüğüm her şey bir yanılsama olabilir. İşte baktığım ekran, yürüdüğüm yol, gökyüzü, yerküre, uzay, kullandığım araç, ellerim, ayaklarım, kaşım, yani gözüm vesaire her şey, her şeyden Descartes'e göre şüphe edebilirim. Bunların hiçbiri var olmayabilir. Ama varlığından şüphe edemeyeceğim bir şey var. Düşünüyor olmam. Rüyada olduğumu ve hiçbir şeyin aslında var olmadığını düşünüyor olsam dahi sırf düşünüyor olmam var olduğumun kanıtıdır. Yani şahsen Descartes'in beni en çok etkileyen yanı işte bu akıl yürütme tekniği. O çok güzel yani herif buralara gelene kadar kötü cin metaforu, işte ontolojik argüman, özgür irade, Tanrı'nın mükemmelliği vesaire birçok meseleye el atıyor, tefekkür ediyor. Zaten eserin adı meditasyonlar. Hatta bir çeşit çile çekmek gibi mesela şöyle muazzam bir örneği var. Gerçekten muazzam bir örneği var. Nasıl ki uykusunda hayali bir özgürlüğün tadını çıkaran bir köle, özgürlüğünün sadece bir düş olduğundan kuşku duymaya başladığında uyanmaktan korkar ve bu hoş yanılsamaların olabildiğince uzun sürmesi için onlarla gizli bir işbirliğine girerse vesaire vesaire. Ben de bu uyuklama halinden çıkmaktan çekiniyorum. Neden? Neden? Bak örneğin güzelliğine bak. Neden? Çünkü gerçekler acıdır abi. Yani bunu ister cehalet mutluluktur de, ister Platon'un mağara alegorisi de, o yanılsama sona erdiğinde hakikat can yakıcı bir hal almaya başlar. Yani buradaki köle örneği de bu yüzden. Yani adam rüyasında sultan oluyor belki ama hakikati köle. Yani dolayısıyla rüyadan uyanmak istemiyor. Çünkü o yanılsama sona erdiğinde gerçek su yüzüne çıkacak. Gerçek su yüzüne çıktığında bizim köle de sultan olmadığının farkına varacak. İşte böyle bir akıl yürütmeden bahsediyorum tabii anlayana. Ve her şeyden şüphe ederken gün sonunda kendisinden de şüphe ediyor Descartes. Yani tamam diyelim ki masa yok, sandalye yok, kalem yok, defter yok, kitap yok, hatta tanrı yok. O yok, bu yok, tamam. Tamam da lan acaba ben var mıyım?
Beni bulamazsın gülüm. Ben aslında yokum.
Ne diyorsun sen ya?
Ben aslında yaşamıyorum.
<laughs> Bak insanlar bunu böyle saçmalık gibi ele alıyor ama hatta Descartes yazdıklarından sonra bir takım eleştirilerin de hedefi oluyor. Bazı isimlerle mektuplaşıp diss atıyorlar birbirlerine ama yani böyle bir soru, bu gibi sorgulamaları yapan bir herif için benim kanaatim gayet yerinde bir soru. Çünkü herif bu sorulardan yola çıkıp en nihayetinde Tanrı'nın varlığına getiriyor konuyu. Yani öyle dümdüz Allah yok, çünkü göremiyorum demek yerine haşa, yani bir ton meseleye el atıyor. Yani bugün böyle bir akıl yürütmeye ne kadarımız sahip?
Ben aslında yokum.
Bence sen ruh hastasısın. Şizofrensin.
Descartes felsefesini bir çeşit beden ve zihni iki ayrı kefede tutmak gibi anlatıyor. Yani bedenim olmasa bile, yani videonun en başında örneğini verdiğimiz kavanozdaki beyin, rüya alemi ya da Matrix olsun, bedenim makineler için elektrik üreten bir pil olsun, İstersem simülasyonun içerisinde olayım, yine de varım diyor. Yani özüm etten kemikten yapılmış şu fiziksel yapı değil. Bizzat düşünme yetimin, ruhumun da diyebiliriz belki, ruhumun kendisi. Yani benden öte bir ben var demek gibi. Ya tam da bu yüzden başlarda Tanrı da dahil her şeyi şüpheyle sorgularken her şey yanılsama olabiliyorsa, gerçeklik diye bir şey yoksa acaba ben var mıyım deyip bizzat kendisini merkeze alıyor. Yani meseleyi yaratıcıdan başlatmıyor. Ki kendisinin de koyu bir Katolik olduğu da söylenir ama metodoloji olarak Tanrı'nın varlığından önce kendi varlığını seçiyor. Bunu şu yüzden yapıyor. Hiçbir otoriteye, hiçbir inanca, hiçbir doğruya yaslanmadan yalnızca düşüncenin kendisinden yola çıkıyor. Yani pek tabii mesele kavanozdaki bir beyinden ibaret olmak ya da bir çeşit simülasyonda yaşamak kadar yüzeysel değil elbette ama konuya dini pencereden bakıldığında da en azından gerçeklik meselesini ele aldığımızda örneğin, yani içinde yaşadığımız dünyanın gerçek olmamasıyla ilgili çok sayıda yönlendirmeler de mevcut. Mesela bunu Kur'an-ı Kerim okuyanlar iyi bilir. Ya zaten ahiret inancı olan, hatta olmayan bir insanın dahi, çünkü kültürel olarak da insanlar bu konulara haiz, bu gibi düşünceler çok da zorlamayan düşünceler. Yine Kur'an-ı Kerim'de dünya hayatının bir oyun ve eğlenceden ibaret olduğu, asıl hayatın ahiret yurdu olduğu sık sık vurgulanır. Dolayısıyla tam olarak birebir aynı olmasa da Descartes'in şüpheci sorgulamasında da görünene aldanmamak gerektiği söylenir. Yani yine videonun en başında varlığı anlatırken yokluğu da anlatmamın sebebi buydu. Yani sen bir şeyi böyle elle tutamıyorsun, gözle göremiyorsun diye, ne bileyim laboratuvar ortamında deneye tabi tutamıyorsun diye o yok anlamına, değil mi? Gelmiyor diyelim ve burada bitirelim.
Ben aslında yokum. Yok.
Bu kanalda bir aksilik olmadığı takdirde her cumartesi bir kitap tahlili yapıyoruz sevgili arkadaşlar. Genel anlamda spesifik bir konuda video olmuyor. Yani sadece felsefe ya da işte sadece böyle ne bileyim roman anlatmıyoruz. Geçen haftalarda seri katillerle ilgili videolar yaptım mesela. Ama büyük bir çoğunluk insanı düşünmeye iten, bir felsefi eser olmasa bile felsefe yaptığını düşündüğüm, mesela Otomatik Portakal, Fahrenheit 451 gibi bu gibi eserler hakkında oluyor. Kanalımdaki kitap incelemesi adlı oynatma listesinden hepsine bakabilirsiniz. Son olarak bunları söylemeyi hiç sevmiyorum ama maalesef zorunda kalıyoruz. Çünkü sistem maalesef böyle çalışıyor. Bu videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve hype atmayı unutmayın. Destek olmak için arkadaşlarınızla paylaşabilir ve katıl üyesi olabilirsiniz. Umarım faydalı bir video olmuştur. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize güzel bakın. Sağlığınıza çok çok iyi bakın. Sevdiklerinizle beraber olun. Kimseyi üzmeyin. Kimsenin sizi üzmesine müsaade etmeyin. Adam olun. Hoşça kalın.